Evet, bugün benden çok istediğiniz bir şeyi gerçekleştiriyorum ve sizlerle birlikte Glitch'in yaptığı dijital sirki izleyeceğiz. Benden tepki göstermemi çok istediniz ve her yayında neredeyse yazıyordunuz ve ben de bunu yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bunun şerefine bir like'ınızı alırım. Eğer daha önce aranızda izlemeyenler varsa hoş geldiniz. Ben de hiç izlemedim ve her şeyi sizlerle birlikte tepki vereceğim. Sıfırdan. Daha önce dijital sirki izlediyseniz de benimle birlikte yine tekrar izleyebilirsiniz. O zaman vakit kaybetmeyelim çünkü bölümler uzun. Gelin başlayalım canlarım. Bu arada beni tanıyanlar şu anda ikinci kanalımdasınız ve ikinci kanalda abone az. O yüzden abone olup like atarsanız da beni mutlu edersiniz. Aynen öyle. Ve o halde ilk bölümden başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Benim kameram iyi mi? Büyüteyim mi? Tepki vereceğim ya, biraz büyüteyim mi? Şöyle olsun. Ha, tepki videosu ya, biraz büyütelim. Başlayalım. Go. Glitch Productions. Woo! Let's go. Dijital Sirk.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz. Ben Deniz K, yani sunucunuz ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım. Öyle değil mi baba?
Aynen öyle Kane. O şapkanın altından bugün neler çıkacak bakalım.
O zaman vakit kaybetmeyelim, hadi gösterimize geçelim.
Gangle ve Zooble ve Kingerla, Ragat ve Trix ve de
Woohoo! Açılış müziği bu galiba. Güzel, açılış güzel. Dur bakalım. Sirk ne sirkiymiş çok merak ettim.
Kaufmo. Her bir gün, her bir gün, her bir gün, her bir gün neşeyle, güneşten ve aydan daha ötede. Ne?
Bu palyaçoyu görmüştüm. Bana editlerini falan atıyorsunuz ama ilk defa kendisini tanıyacağım şimdi. Aha. Aha, ne oluyor?
Kane, şuradaki senin NPC'lerinden biri mi yoksa yeni bir ucube mi?
Yeni katılmış herhalde.
Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir.
Şarkı falan söylemeyeceğim.
Vay vay! Görünen o ki aramıza yeni bir insan katılmış.
Bu şeyi ben nasıl çıkaracağım?
Çekiştirmeye devam et. Bize de olmuştu.
Evet, yeni palyaço. Sirke hoş geldin.
Burada neler oluyor? En son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım ve şimdi ben buradayım.
Aa.
Siz de kimsiniz? Gözümdeki o şey neydi? Neredeyim ben?
Önce biraz sakinleş.
Kane aslında insan o zaman.
Merak etme çaylak.
Başta hepimiz senin gibiydik. Yalnızca kafanı biraz...
Ne oluyor? Koyayım. Ne?
Yo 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 tatlım, inanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz.
Hiç beklemiyordum. Hiç argo beklemiyordum.
Çünkü burası eğlenmek için.
Bu kanalda eğlenmek için evet, argo kullanmıyoruz lütfen.
Ve sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzeresin. Burada her şey mümkün. Küfretmek hariç tabii.
Evet. Ben de deneyeyim mi? <laughs> Yok ben denemeyeyim. Ben denemeyeyim. Sen de <laughs>
Aman tanrım. Peki ben nasıl geri döneceğim?
Duyunca sakın panikleme ama...
Geri dönüş yok.
Biz de tam olarak...
Dönemezsin.
Ne?
Kes sesini Jax. Ama maalesef o haklı. Artık yeni bir yuvan var ve
Sanal gerçeklik gözlüğü takmış ve bir sirkin içine sıkıştı. Enteresan bir hikaye.
yeni bir bedenin.
Yeni bir yuva mı? O da ne demek?
Çocuklar yavaş olun.
Yıllardır burada mahsur kaldık. Kingers'a bize kıyasla tam bir antika.
Birileri böcek koleksiyonu mu dedi?
Adam delirmiş.
Bunların hepsi eskiden insandı. Hepsi insan. Bağıracak, delirecek.
Aa, tamam, evet. Şimdi anladım. Bu bir rüya ve uyandığımda tüm bunlar bitmiş olacak. Öyle değil mi?
Sen öyle san.
<laughs>
Komedi maskemi kırmışlar.
Kane, bugün yeni üyemize özel bir maceran var mı?
Evet ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim.
Aynen. Nere bura?
Hadi gidelim.
Burası neresi bir tanıyalım.
İşte tam karşımızda çadır. Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse
Küfür etti sandım. <laughs> Yalan küfür etti sandım. Mavi ekran.
top havuzu, mini golf ve daha fazlası.
Adam niye dondu?
Ve burası da arazimiz. Kendini dijital nehrimizde boğabilir ya da dijital karnavalda eğlenebilirsin. Gündüz ya da gece sonsuz eğlence. Seçim senin, söz sende.
Hepsi bu kadar mı peki?
Tabii ki değil. Burası boşluk. Buraya gelmeyi aklının ucundan bile geçirme. Ötesinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Boşluğun ötesinde ne var?
O yüzden burada kalıyoruz. Böylece yüzlerce gözüm hep üstünüzde olabilir.
Merhaba Kane, seni seviyorum.
Ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan.
Bekle, o da ne?
Wow, buraya hemen temizlik gerek.
Ben hallettim patron.
Niye böylesin ki sen?
Bekle, bekle. Sanki orada bir çıkış kapısı görmüştüm.
Ben ne izliyorum?
Oradan çıkamaz mıyım?
Hangi çıkış? Eğer bir çıkış yolu olsaydı şu an burada olmazdı.
Niye kusmuk yalayan bir küre var?
Gerçekten neden bahsediyorsun sen?
Seni temin ederim ki burada öyle sihirli bir çıkış kapısı falan yok. Tahminen dijital halüsinasyonların başlamış çünkü aklın dijital aleme geçiş yapıyor.
Ama ben yemin ederim.
Dijital halüsinasyonlar. Şimdi hadi konuyu değiştirelim. İsmin mesela.
Kane.
İsmim mi? Benim ismim...
Kane. Unutuyor. Hafızasını yitiriyor.
Adımı neden hatırlayamıyorum?
Buraya gelen hiç kimse bir daha ismini hatırlayamaz. Benim de kontrolümün bir sınırı var ve bu sınırlara zihniniz de dahil. Ama sana yeni bir tane bulabiliriz.
Adım ne ki benim?
Sen o küçük kafanı hiç yorma. Yeni ismin herhangi bir şey olabilir.
Mahmut.
Aklında bir şey var mı?
Ha, fark etmez. Seç bir şey işte.
Bir bakalım o halde.
Ne geliyor?
Şey
XDDCC.
ne dersin? X dıdıcıcı. Haklısın, berbat ötesi. Bir daha çevirelim.
XDDCC.
Peki ya Pomni'ye ne dersin?
Pomni.
Ha? Şey olur. Sanırım sadece...
Çok haklısın Jax. Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız.
Kane değil miydi adı?
Ben onu söyleyeli 5 dakika oldu.
Sen macera sever misin? Aktivite, keşif, tehlike, korku, acı, dehşet, sefalet, ölüm, hastalık, kremalı pasta. Seni parazit!
Aslında pek sevmem.
Burada daha yeni olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız.
Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum ben.
Merak etme Zooble, oldukça basit bir şey olacak ama yine de istersen katılmayabilirsin. Ve bugünün macerası... Glowing toplamaca.
Ne?
<laughs>
Para toplamaca. Coins. Coin, Glowings. Glowings ne demek?
Bu doğru. Bütün sirk çadırı minik glowinglerle dolu olacak.
Ha, bunun adı Glowing'miş.
Ve siz hepsini yakalayacaksınız.
İyi de onlar ne ki?
Sormana sevindim Bubble. Onlar ufak.
Bunların olayı ne?
Şöyle ki, glowingler
Ve nasıl?
<laughs>
ufak, yaramaz ve önüne gelen her şeyi dızlayan yaratıklardır. Bu insan müsveddesi şeylerin neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa size düşüyor. Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım.
Oğlum ne güzel lan.
Kolay gelsin.
Dediğini gram anlamadım.
Aa, Caine'in her zamanki maceralarından
Ha, Kane o adamın adıymış, özür dilerim.
biri. Eğlenceli oluyorlar ve kafayı sıyırmamızı bir nevi önlüyorlar.
Ah, kendi adına konuş.
<laughs>
Beni bulmak isterseniz s**tin gidin.
Aa, Tanrım olamaz, hayır! Oh, Tanrım biri yardım etsin.
Hı?
Bu niye hep ağlıyor? Gülme maskesi yok mu?
Olamaz, Zooble'ı şişlemişler. Her neyse bir şeyler mi yesek?
Aa, bekle. Kaufmo'ya da bir uğrayalım. Eminim o da Pomni'yi tanımak isteyecektir.
Benim yıkılmaz şatom.
Kaufmo'ya gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Yok, ben almayayım. Sanırım Kaufmo keçileri kaçırmış. Onunla son konuştuğumda bir çıkış olduğundan söz edip duruyordu. Aynı senin gibi Pomni. Bence sen de kafayı yemiş olabilirsin.
Pomni.
Ama dur. Bu daha çok bir çıkışın gerçekten var olduğu anlamına gelmez mi?
Ya da cidden keçileri kaçırdığın anlamına geliyordur.
Peki Zooble ne olacak? Aslında ben ona bunu sormak isterdim. Aa, eğer tüm bunlar gerçekse tabii ki değil. Çünkü bunlar bir rüya.
Ha, hala rüyada olduğunu inanıyor.
<laughs> Hala rüyada olduğunu sanıyor.
Aa, neden bana öyle bakıyorsun?
Bana her şey uyar. Etrafta komik bir şeyler olduğu sürece yani.
Aa,
Pekala, bu şeyler fazla olmaya başladı.
toplayın şunları hadi.
Sen, ben ve Pomni üçümüz Kaufmo'ya gideceğiz. O sırada Zırlak Ucube'yle kafadan kontakta beraber Zooble şeyini halledecek.
<laughs> Sence o ikisini birlikte bırakmak iyi bir fikir mi?
Tabii ki öyle. O ikisi beraberken en mantıklı ve kabiliyetli kişiler oluyorlar. Hadi hanımlar, şu palyaçoyu bir dürtelim.
Aa, soldaki biraz tehlikeli ama. Hadi bakalım.
Komedi maskem yine kırılmış.
Hep.
Gangle, korkuttun beni.
İşte kaldığımız yer burası. Yani uyuduğumuz. Uykuya ihtiyacımız olduğundan değil tabii ama bazen biraz ara verip kendini toparlamak iyi geliyor. Eminim sana boş bir...
Okey.
Aa, bak, odan hazır bile.
Ben hala şu maceralara çıkma olayını tam anlayamadım. Yani maceraların olayı ne ki? Onun yerine buradan çıkmanın bir yolunu arasak ya.
Yani normalde haklısın. Buraya ilk geldiğimizde denedik aslında ama bir süre sonra anladık ki <laughs> buradan çıkmanın bir yolu yok ve bir anda bu çılgın yerdeki her şey seni delirtmeye başlıyor. Burada geçirdiğin her saniye kim olduğunu ve neden yaşadığını sorgulayacak şekilde gerçeklik algını yitireceksin ve kendini kaybedersen çok kötü şeyler olabilir.
Evet.
Aa, ama şu an bunları düşünmeye gerek yok.
Peki.
Kısaca bu maceralar kafamızı dağıtmamız için güzel bir aktivite oluyor.
Neyse ki bunların hepsi bir rüya değil mi Pomni?
Ding ding. Aynen. Değil mi?
Pomni?
Biz neden buradaydık? Olay ne?
Arkadaşlarımızdan birini ziyarete geldik.
Hafızası gidiyor.
Ah, belki de başka bir yerdedir.
Evde değil.
Umarım sorun yoktur.
Kenara çekil bez bebek. Ben de odanın anahtarı var.
Niye çalıyorsunuz mu?
Aa, bekle, neden? Kimsenin oda anahtarına erişimin olmamalı.
Ben de herkesin anahtarı var ve hiçbir sorun çıkmadı. Ha bu arada odanda bir eşyam kalmış olabilir. Bulursan haber et canım. Çıyanlardan korkmuyordun değil mi?
Jax! Tek ve en büyük korkum o. Neden yaptın ki bunu?
Ne? Öylesine soru soramaz mıyım yani? Zaten bakmadan bilemezsin.
Exit. Çıkış.
Ah, her yerde bunu arıyordum. Göz kulak olduğun için sağ ol Kafi. Hadi bana müsaade.
Oh! Kafmo soyutlanmış. Ama sorun yok.
Bu ne? Böyle?
Sana bahsettiğim o çok çok kötü şey vardı ya. Kendini kaybettiğin zaman... Pekala, belki Caine'i bulup onu eski haline getirebiliriz.
Bu ne?
Dinle. Biliyorum bazen seninle pek anlaşamazdık. Mesela şakalarına yalandan gülmeme kızdığın zaman. Yemin ederim çok komik bulmuştum. Sadece o an modumda değildim. Pomni, buradan bizi çıkarman mümkün mü acaba? Yardım etmek istemezsen de sorun yok tabii.
Kaç. Kaç.
Üzgünüm.
Kaç. Kaç ol. Seni de mi öldürsünler? Kaç. Eli bozuk bu arada. Eli hala aynı kaldı. Eli hala aynı. Elinde bir şeyler var. Ve bu virüs kaptı değil mi şu an? O elindeki şey yavaşça vücuduna yayılacak bence. Virüs kaptı. Hasta şu an. Aha. Şu anda bir oyunun içine hapsoldu muhtemelen. Dijital sirk adı üstünde ve şu an virüs kaptı. Gerçeklikle oyunu ayırt edemiyorum.
Şu an neye baktığıma dair en ufak fikrim yok.
Bir Glowing Zooble'ın parçalarından birini oraya götürdü, hatırlasana.
Ah, doğru. Hatırlattığın için sağ ol.
Kara delik.
Bu işte pek iyi değiliz sanki.
Aha. Geldi.
Ne haber? Millet.
Jax! Zooble'ın olduğu yeri bulduk.
Aman ne güzel.
Kaufmo nasıl peki? Umarım şakalarına gülmediğim için kızgın değildir.
Endişelenmeyin, o gayet iyi. Hatta onu hiç bu kadar mutlu gördüğümü hatırlamıyorum.
İyi bari. Birkaç tahtası hala yerinde demek ki.
Bir şey geliyor.
Ayrıca sana bunu vermemi istedi.
Aa, bowling Aşağıda ne var? O. Spare. Bu ne lan?
Ah, bir böcek koleksiyonu.
Daha çok yuvası gibi. Merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Çok iyi. Çok iyi.
Ragatha? İsmin buydu sanırım, değil mi?
Ben buradayım. Ne?
Glitchlendi.
Hey! Dinle. Ben seni öylece orada bırakmak istememiştim. Sadece elime baksana. Ben ne yapsam bilemedim.
Hiç sorun değil. Ama şimdi acilen Caine'i bulman gerekiyor. O beni düzeltebilecek tek kişi ve Kaufmo'yu.
Anladım ama onu nerede bulacağım acaba?
Ben de pek emin değilim. Tek seçeneğin etrafı arayıp parmak gibi duruyor.
Peki ben onu bulacağım. Sen de burada kal. Başka seçeneğin olduğundan değil tabii de.
Ben Caine'in iyi biri olduğunu düşünmüyorum. Aksine bu virüs onları özgür bırakıyor bence.
Burada bekle, geri geleceğim, söz veriyorum.
Tamamdır. Bu arada Pomni, buradaki ilk günün böyle olduğu için gerçekten üzgünüm.
Sorun değil.
Boş ver, sorun değil. Ama ben şimdi gidip Caine'i bulayım.
Aynen. Caine'i bul.
Merhaba.
Kimse yok ki.
Kane, burada bir sorunumuz var.
Yok ki. Lan kimse yok. Map boş. O.
Ambush gibi geldi lan, çok korktum. Aha ses geldi.
Kane?
Kaç.
Ne tür bir yabancı ırka ait canlı, yüce ve büyük Blowing Kraliçesinin yuvasına adım atmaya cüret eder?
Ha, öyle mi olmuş? Yani bilirsin, sen de bizi vahşet dolu iğrenç bir manzaraya tabi tutmadan önce izin alabilirdin.
Brrr.
Senin gibi aşağılık ve aciz bir tavşan kılıklı ucube yuvamda bana, bir soyluya karşılık mı veriyor?
Ben de bir soylu olarak tüm nezaketimle size... Aa, bakın bu Zooble. Ne haber Zooble?
Aa, yardım etsenize salaklar!
Çok kabasın Zooble. Artık sana yardım etmek istemiyorum.
Taş kağıt makas.
Aa, hep kaybediyorum.
Evet.
<laughs>
Tuttum.
Elleri gidiyor.
Lan Kinger! Anasını sik!
La!
Ona bir şey olmaz.
Bu kadar argol olmasını beklemiyordum. Çok şaşırdım. Gerçekten beklemiyordum.
Saklan, saklan, saklan.
Ayna. İlk defa kendini gördü galiba. İlk defa aynadan kendisini gördüm. Eyvah. Öldürdü.
Tanrım, Caine'i nerede bulacağım?
Exit. Çık. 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 Kesin çıkamayacak. Bir şey gelecek ve o kapıyı yok edecek. Çık! Bir çıkış daha. Bir çıkış daha mı? Bir çıkış daha. En azından dünya...
Aha, hapsoldu. Exit kapısında hapsoldu. Backrooms'a düştü. Kız backrooms'a düştü. Geçmiş olsun. Oo!
Sizi aptal renkli kartondan ucubeler! Anlamıyor musunuz, buradaki her şey Glowing'lerin olmalı. Ben Glowing'im, siz Glowing'siniz ve Tanrı da Glowing'tir.
Kulağa çok saçma geliyor.
Kimse bu canavara iplemiyor ya.
Yani belki de yine de hala buradasın.
Sana veya maceralara bayıldığımdan burada değilim. Sadece
O!
Ah, neyse ki iyisin. Orada çok işkence oyunu çekmedin umarım.
Ne, nasıl, neden bahsediyorsun sen?
Neler oluyor?
O bizim Kaufmo. Sorun yok.
Kafma soyutlandı mı?
Yok be, turp gibi.
Aynen, bence de. Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Çocuklar, çıkış şurada.
<laughs>
Ah.
Hanımlar önden. Dur, niye böyle bir şey dedim ki?
Bir saniye, Pomni burada bile değil. Tüm bunlar onun için değil miydi?
Sus biraz, yürüyen merdiveni duyamıyorum.
Kaçtı ki o. Pomni kaçıyor, kaçmaya çalışıyor. Bir kapı daha. Git git bitmiyor, git git bitmiyor. Ne var? Ne var lan? Bilgisayar. Delirdi, kafayı yedi. Kafayı yedi. Kafayı yedi, kafayı yedi, kafayı yedi. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor şu an? Şu an ne oluyor şu an? Hiçlik! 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 Woo!
İçlik! İçlik! Aha.
<laughs> Ah baba, her zaman bana aynı cümleyi söyletmeyi beceriyorsun.
Pardon.
Ne? Kaçık saatimde bu saatte acil bir durum mu?
Reklam. Aha.
Hay aksi.
Abi birileri şu an bu programı izliyor. Bu bir televizyon programı. Çizgi film şu an. Ve bunu şu an çocuklar izliyor. Ve bizim ana karakterimiz var ya, Pomni. O içeriye sıkıştı. Aslında gerçek bir insan ama bir çizgi film karakterine dönüştü şu an.
Biri hiçlik odasına gidiyor. Tüm sürprizi bozacak.
Sıkıştı. Aa bak, çıkardı kızı ya.
Ucuz atlattık. Burada neler olmuş böyle? Aa doğru. Benim halt yemem.
Kane! Kaufmo bir çeşit Kafmosis'e girip soyutlandı.
Kaufmo soyutlandı mı? Niye kimse bana söylemedi?
Ne yapıyorsun lan?
Hadi anacığım, selametle.
Aa.
Vay be. Kaufmo'nun öylece vazgeçtiğine inanamıyorum yani. Alınma Kinger ama ilk sen gidersin diyordum.
Teşekkür ederim.
Buradan anlıyoruz ki Kinger'a herhangi bir konuda asla güvenemeyiz.
Acı çekiyorum burada.
Düzeldi. Aa, elindeki de gitti. Kızın elindeki virüs de gitti. Yoksa o duruyor mu lan?
Ayrıca şu çıkış konusunda yalan söylediğim için özür dilemeliyim. Biliyorum hepiniz bir çıkış olmasını delilerce umuyordunuz ama öteki tarafına ne koysam diye çok kafa yordum ve asla bulamayınca öyle kalıverdi işte. Bildiğiniz üzere bitmemiş işlerimi paylaşmaktan hiç hoşlanmam. Özellikle de sonu hiçlik odasına çıkıyorsa. Her neyse, gördüğüm kadarıyla Glowing Kraliçesini yenmeyi başarmışsınız. Macera bittiğine göre ödül olarak güzel bir ziyafet çekmeyi hak ettiniz. Yemekler Bubble'dan.
Evet.
Yasal olarak katabileceğim kadar çok sevgiyle hazırladım.
İyi oldu, bayağı acıkmıştım.
Hiçbir şey yapmadın ki.
Ne yani, acıkamaz mıyım?
<laughs>
Yani teknik olarak hayır, çünkü zaten bu dijital dünyada uyku ve beslenme gibi ihtiyaçlarımız yok. Burada yemekten alabileceğin tek şey yemeğin sanal tadı ki o da seni doyurmaz.
Eyvah.
Ama yanlış yaptın be.
Nereye düştün kızım?
Ne zaman iyice bir dijitalog oldun sen?
Nereye düştün? Nereye düştün? Yemekler gerçek bile değil. Na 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 na.
Geçmiş olsun, artık bir çizgi filmin içine hapsoldun zavallı. No! Ve evet. Abi çok güzel. Süper lan, süper lan, <laughs> süper lan. Güzel, beğendim. Bir insan bir oyunun içine hapsoluyor ya da bir çizgi filmin. Nasıl hapsoldu bilmiyoruz, evet. Ama duyduğumuz kadarıyla bir sanal gerçeklik gözlüğü takıyor ve BAM! Artık yok. Artık oyunun içinde ya da çizgi filmin. O zaman ilk bölümü buradan <laughs> noktalayalım. İkinci bölümü açıkçası merak ediyorum. O yüzden lütfen bu videoya like atın ki bu videonun devamı gelsin. Gerçekten güzeldi. Çok sevdim. Muazzamdı, bayıldım ve ne olacağını, özellikle sonunu çok merak etmeye başladım şimdiden. Hikaye gerçekten çok güzel, dediğim gibi güzel bir like atarsanız ve videoya baya güzel bir ilgi gelirse ikinci bölümünü izleyeceğim tepki olarak, haberiniz olsun. Ve devamını çekeceğim yani. İlk defa izleyenler de ne düşündüklerini yoruma yazabilirler. O zaman ekranınıza çıkan diğer videoları tıklayarak da kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Öpüldünüz dostlar. Muah! Kendinize çok çok iyi bakın ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.